yedi otuz Kasım arasında Venüs'ümüz Akrep Burcu'na geçiyor. Bizi yüzeyden çekip alıyor ve gerçeğin kalbine götürüyor arkadaşlar. Bu dönemde ilişkilerde ya hep ya hiç enerjisi olacak, gri alanlara pek yer yok. Gözümüz kimseyi kandıramıyor. Kimin kalbi bizimle, kim sadece oyunda, hepsini hissedeceğiz. Tutkularımız artıyor, duygular yoğunlaşıyor, yakınlık isteğimiz güçleniyor ve bu dönemde tam bir kara sevdalıların, unutulmaz aşkların zamanıdır. Yani kalp hafif bir şey istemiyor ve bu geçiş en çok su ve toprak burçlarına yarayacak. Yengeç, akrep, balık, boğa, başak ve oğlaklar için bu dönem sizde enerji iki katına çıkıyor. Hem ilişkilerde hem finansal konularda derinlik, güçlenme ve netlik sizin yanınızda olacak. Ama bir şey daha var. Venüs Akrep'te gölge yanlarımızı da ortaya çıkarabilir. Kıskanç mıyım, güvensiz miyim, derin bağ kurmak istiyorum ama korkuyor muyum? İşte bunları saklayamayacağız. Bu dönemde bir ilişkide eğer güvensizlik varsa bu görünür olur. Tutku varsa iki katına çıkar. Bir bağ kopuyor ise sessizce değil ama güçlü bir şekilde kopabilir. Yani yeni biri giriyorsa eğer hayatınıza derinden de sarsabilir. Hafif bir enerji değildir anlayacağınız. Aynı zamanda tabii ki burada para, değerler konusunda da sezgilerimiz artıyor. Ne bize daha iyi geliyor, nelerden vazgeçmeliyiz, e, nelere yatırım yapmalıyız? İşte bu soruların netleştiği de bir süreç olacak. Ve en güzeli Venüs Akrep bize samimiyetsiz hiçbir şeye tahammülümüz olmadığını hatırlatıyor. Seviyorsak söyleyeceğiz, istemiyorsak kapıyı kapatacağız. Maske yok, oyun yok, sadece gerçek bağlar var. Kısacası bu dönem ilişkiler, para, değerler, arzular ve kalp meseleleri tamamen derinleşiyor. Hafif takılan yanımız dinlenmeye çekilecek. Kontrol etmek değil, teslim olmak bizleri iyileştirecek.